Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Eylül'le dışarı çıkıyoruz. Bugün bebeğini gezmeye çıkardı. Bebeğini çok seviyor Eylül, değil mi Eylül? Aman hadi bebeğini bebek arabasına koy. Uyumuş mu? Piş piş deme, uyumuş. Sessiz olalım. Bebek yatmış. Susun susun, bebek yatmış ya. Bugün Eylül'le tavukları beslemeye gidiyoruz. Tavukların yanına geldi. Tavuklar ne yiyormuş Eylül? Ekmek mi yiyorlarmış Eylül tavuklar? Dur amca gelsin tavuklara ekmek versin. Hadi bakalım. Sen de atmak ister misin ekmek? Aa bak amca kapıyı açtı, görüyor musun? Tavuklara ekmek verecek. Evet, tavuklara mama verecek değil mi amca? Hadi gel yaklaş, korkma korkma. Tavuklar ne yiyordu? Ekmek mi yiyor? Evet, ekmek yiyorlar tavuklar, değil mi? Evet, tavuklar ekmek yer. Evet, onlar sonra yumurta verir. Biz de o yumurtaları yeriz. Evet. Çok güzel bize yumurtalar verir değil mi tavuklar? Aferin. Yumurtayı severim. Hadi ekmek yiyin, yumurtanız olsun de. Hadi söyle. Gitti. O, nereye gitti? Gel gel de. Gel gel. Hadi söyle, gel gel, gitmeyin de gel. Heh. Evet gel gel de hadi. Nereye gittiniz, gelin de. Hadi gelin de. Ay ay. Korkma korkma, tamam mı? Evet. Girecek mi içeri? Sevecek mi tavukları? Ha? Hadi amca sana bir tane daha göstersin. Gel bak. Gel. Ay ay. Ay ne kadar güzel. Ay hadi sen de sev. Hadi sen de sev. Sev tavukları bakayım.
Bir şey diyeceğim, civciv var mı?
Hadi sen.
Civciv var mı?
Hadi sev tavukları sen de. Evet. Korkma anneciğim, korkma. Aa, bu tavuğun tüyleri dökülmüş. Değil mi? Gördün mü? Evet, tavuğun tüyleri dökülmüş. Heh. Aferin sana Eylül, süpürüyor musun şimdi sen orayı? Hadi gel şimdi. Ekmek verelim mi onlara? He?
Böyle parçalayalım. Tamam mı? Hadi şimdi tavuklara ekmek ver. Hadi at bakayım böyle tavuklara ekmek. At. Hadi bakalım. Tavuklar ekmek yesin. Eylül tavuklara ekmek atıyor. Değil mi? Yesin ki yumurta yapsınlar, değil mi? Yesin ki yumurtaları olsun. Sonra biz o yumurtaları yiyelim. Evet. Heh. Heh, öyle yiyemez. <laughs> Öyle yiyemez. Elimizle parçalamamız lazım. Gel. Eylül gitti. Eylül kocaman ekmek getirdi. Ne yapacağım bu kocaman ekmeği? Al koy hadi yiyin de. Hadi at o delikten böyle at yesinler. Buradan böyle at, böyle at buraya. Hadi. Tut böyle at. Ye tavuk ye. Hadi ye. Aa, hadi. Ye ye ekmek ye de hadi. Ne yapıyorsun orada sen? Ekmek mi getiriyorsun tavuklara? Allah'ım ya, tabakta yiyemez onlar Eylül. Onları böyle küçük küçük yapıp atman lazım. Hadi. Evet. Ama böyle yiyemezler ki, yetişemezler böyle. Hadi elinle ufala ve at. Aferin sana. Bak Eylül tavuklara ekmek veriyor. Aferin. Ay ay çok güzel. Aferin Eylül sana. Hadi biraz daha ver. Bravo Eylül. <laughs> Aferin sana. At at. Bir şey olmaz. Öyle büyük at. Heh. Heh, bak gördün mü? Heh, bak gördün mü? Aferin, alkış yap şimdi. Alkış. Hadi yiyin yiyin, ekmek yiyin de hadi. Çok güzel bize yumurtalar verir değil mi tavuklar? Aferin. Yumurtayı severim.
Anne.
Hadi ekmek yiyin, yumurtanız olsun de. Hadi söyle. Gitti. O nereye gitti? Gel gel de. Gel gel. Hadi söyle gel gel, gitmeyin de gel. Heh. Evet gel gel de hadi. Nereye gittiniz, gelin de. Hadi gelin de. Ay ay. Korkma korkma, tamam mı? Evet. Gireceğim mi içeri? Sevecek mi tavukları? Ha? Hadi amca sana bir tane daha göstersin. Gel bak. Gel. Ay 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 ne kadar güzel. Ay hadi sen de sev. Hadi sen de sev. Sev tavukları bakayım.
Bir şey diyeceğim, civciv var mı?
Civciv yok, vardır herhalde. Hadi sen.
Civciv var mı?
Hadi sev tavukları sen de. Evet.
Anne.
Korkma anneciğim, korkma. Aa, bu tavuğun tüyleri dökülmüş. Değil mi? Gördün mü? Evet, tavuğun tüyleri dökülmüş. Heh. Ama korkarlar öyle, yapma yapma, gel onlara ekmek verelim mi? Ekmek verelim mi onlara? He? Böyle parçalayalım, tamam mı? Hadi şimdi tavuklara ekmek ver. Hadi at bakayım böyle tavuklara ekmek. At. Hadi bakalım. Tavuklar ekmek yesin. Eylül tavuklara ekmek atıyor. Değil mi? Yesin ki yumurta yapsınlar, değil mi? Yesin ki yumurtaları olsun. Sonra biz o yumurtaları yiyelim. Evet. Heh. Heh, öyle yiyemez. <laughs> Öyle yiyemez. Elimizle parçalamamız lazım. Gel. Eylül gitti. Eylül kocaman ekmek getirdi. Ne yapacağım bu kocaman ekmeği? Al koy hadi yiyin de. Ye ye de ekmek ye hadi. Ekmek ye.
Ye.
Yesinler değil mi? Yiyin ekmek ya de. Ekmek ye de hadi. Hadi at o delikten böyle at yesinler. Buradan böyle at, böyle at buraya. Hadi. Tut böyle at böyle böyle at. Yem, böyle atarsan seni şey yapmazlar. Hadi. At bakalım. Ye tavuk ye. Hadi ye. Aa. Öyle tabakla yiyemez ama Eylül parçalayıp vermen lazım. Son. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.